Süper Kupa maçının açılışında daha 24. saniyede Immobile'nin attığı golle Beşiktaş Galatasaray karşısında ilk yarıyı 1-0 önde kapattı. BTV'nin sunduğu kontratakta her zaman olduğu gibi Nihat Kahveci ile karşınızdayız. Nihat, maç gollü başladı, şok bir golle başladı ama devamı pek gelmedi pozisyon anlamında. Nasıl bir ilk yarı gördün?
Vallahi öncelikle şunu söyleyeyim. Soyunma odasında gol attı tabiri vardır ya, Beşiktaş maça 1-0 önde başladı. Bu arada asisti Svensson'a mı yazayım yoksa Nelsson'a mı yazayım? Bunu daha detaylı bir şekilde anlatırım. Ama sonuçta orada Immobile'nin göğsüyle kontrolü, önüne alması, sürmesi ve Muslera'yla ilk defa karşı karşıya kaldığı pozisyonda 23. saniyede golünü attı. Bay gol, hoş ben buradayım, ben boşuna 4 kere gol kralı olmadım dercesine ilk bulduğu pozisyonda sakinliğiyle, bitiriciliğiyle Beşiktaş'ı öne geçiren taraf oldu. Böyle maçlar basit hatayı kaldırmaz. Nelsson gibi istikrarlı bir stoper oyuncudan da oradaki o basit hata beklenilmez. Beşiktaş işin önde baskı yapmak istediği taraflarında iyi baskı yaptı. Yeri geldiğinde ikinci bölgeye çekildi. İkinci bölgeye çekildiğinde defans hattı kaleden uzak olduğu için defans arkasına atılan toplarda Galatasaray Kerem ve Icardi ile 2 gol buldu. Ama çok doğru kararlar, ikisi de net offside'tı. Ama oradaki olay Kerem'in de bitiriciliği, Icardi'nin de bitiriciliği iyiydi. Bu nedir devre arası? Bence devre arasında Barış Alper'i iyi bir şekilde ısındırıp ikinci yarı oyunu alabilir. Çünkü Galatasaray'ın oynamak istediği sisteme baktığımda defans arkasına atılan toplarla, özellikle kenardan ve merkezden uzun toplarla Beşiktaş kalesine gitmek istiyor. Bunu da kadrosunda en iyi yapabilecek oyuncu Barış Alper olarak gözüküyor. İkinci yarı oyuna girerse şaşırmam.
Bir araya gir, seste sorun var.
Beşiktaş işin Gedson topu alıp ön tarafa gittiği
Nihat'ın susturmamız lazım.
Nihat, bir araya girmem gerekiyor. Sesle ilgili bir sorunumuz varmış. Şimdi onu düzelteceğiz hemen hızlı bir şekilde. Bu ses problemini hemen hızlıca giderelim. Tabii Beşiktaş Galatasaray karşısında ilk yarıyı 1-0 önde tamamladı. Galatasaray oyuna girmekte, pozisyonlara girmekte, pozisyon yakalamakta zorlandı. Özellikle Nihat'ın bahsettiği gibi iki tane offside gerekçesiyle sayılmayan top, ağlarla buluşan top var. Orada son vuruşlarda belki iyiydi ama netice itibariyle Icardi'de, Kerem Aktürkoğlu da açık bir şekilde offside'tı. Galatasaray yani ilk kez ceza sahasına 34. dakikada girebildi. O da ilginç. Birazdan Nihat Kahveci'ye soracağım. Galatasaray neden bu kadar zorlandı üretmekte, pozisyona girmekte, ceza sahasına dahi girmekte? İlk ceza sahası dakika 34 ve ilk şutta yine aynı dakikada gerçekleşti. Netice itibariyle 24. saniyede gol olduktan sonra çok da pozisyonun olmadığı bir karşılaşma ilk devre en azından izledik. Ama Beşiktaş skor avantajını elinde tutuyor. Nihat, şunu soracağım. Galatasaray ilk ceza sahasında topla buluşması, offside'ları saymıyorum.
Tabii.
O dakika 34.
Ziyech'in o Mertens'in verdiği pas ve Ziyech'in vuruşu ve bloklanan şutu. 34 dakika boyunca hem de 24. saniyede geriye düşmüş bir Galatasaray 34 dakika boyunca ceza sahasına giremedi. Neden oldu sence bu?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Maç önü yayınında ben stadın zemininin iyi olabileceğini söyledim. Zemin iyi değil, kuru, top sekiyor, pas yapan ki sahanın içinde iki takımda da yetenekli, kaliteli oyuncular var. Dikkat ediyorsan o pas trafiğinde sıkıntı yaşadılar. Galatasaray'ın en organize atağı Köln'ün Kerem'e verdiği, Kerem'in Mertens'e, Mertens'in de Hakim'e ceza sahası içinde verip Hakim daha iyi vurabilirdi ama orada Omar Colley'nin çok iyi bir müdahalesi oldu. Onun dışında Galatasaray atmış olduğu iki gol offside olduğu için sayılmamıştı. Net pozisyonlara girmekte çok zorlandı. Ama Beşiktaş defansı da defansın arkasına atılan toplarda eğer Galatasaraylı oyuncular dikkat ederse, son ana kadar beklerlerse karşı karşıya kalabilecek pozisyonları çok verdi. Diğer tarafta Rafa maçın başında çok oyuna giremedi. Sonradan işin içindeydi. Kestiği toplarda Abdülkerim'in müdahalesiyle kornerler kazandırdı. Gedson topu aldığında ön tarafa Galatasaray rakip ceza sahasına doğru direkt driplikler yapıyor ama son paslarda sıkıntılar yaşadı. Masuaku bazen çok rahat iyi, o rahatlığından dolayı da basit hatalar yapabiliyor. Ama Galatasaray ofansif anlamda beklentilerin çok altında kaldı derim. İlk yarıda Galatasaray adına ön tarafta en hareketli oyuncu Kerem Aktürkoğlu gözüktü. Bence ilk yarının iyilerinden biriydi. Hakim 33. dakikada anca görebildik. İşin içine giremedi. O yüzden bir devre arası Barış Alper değişikliği olabilir. Ama Galatasaray birbirini tanıyan, birbiriyle uyumlu, son iki sezonun şampiyonu, birbirlerinin yeteneklerinden yararlanan bir takım hüviyetinde olan Galatasaray ilk yarıdaki performansıyla bence hayal kırıklığı yaşattı. Bu maç basit hataları kaldırmaz. Nelson'un o 23. saniyedeki hatasıyla da Galatasaray biraz demoralize oldu. İşin içine giremedi. Beşiktaş ise gerçekten yeni oyuncular gelmiş olmasına rağmen daha uyumlu gördüm. Baskı yapmak istediklerinde beraber baskı yaptılar. Geri çekildiğinde beraber geri, geri çekildiler. Takım halinde iyi durdular. Ama defansın arkasına atılan o toplarda daha dikkatli olması gereken bir Beşiktaş var. Semih Kılıçsoy'un işin içine daha çok girmesi lazım. Çok böyle topla buluşamadı, kenarda oldu diye. Rashica da bir nevi öyle. Svensson'un işin defansif tarafında bazen Köln'ün koşularına, bazen Kerem'in koşularına geç kaldı ama işin defansif tarafında gerekeni yaptı. Paulista da kenardan kesilen ortalardaki görevini yaptı. Ama Galatasaray Icardi'yi, Mertens'i, Hakim'i ki devam ederse ikinci yarıda işin içine almalı. Vallahi devre arası iki tane oyuncu değişikliği. Mesela Berkan'ın da bir sarı kartı var. Çıkarsa şaşırmam. Bu arada da maçta biliyorsun verilen verilmeyen sarı kartlar üzerinden yine ilk 45 dakika itibariyle konuşulacak konular var. Kerem Aktürkoğlu'nun herkesin de gördüğü, bence neden vermedi onu es geçti bilemiyorum. Avantaja bıraktıktan sonra da verebilirdi. O pozisyonda sarı verilebilirdi. İki takım da yeri geldiğinde oyunu sertleştiriyor ki çok normal, Süper Kupa finali. O yüzden ilk yarıda nerede 6 tane sarı kart gördük. Şimdi Berkan'ın da sarı kartı olduğunu düşündüğümde, Torreira'nın da sarı kartı görmüş olduğunu düşündüğümde Berkan'ın o oyundan alınıp oraya bir Kerem Demirbay hamlesi de olabilir Galatasaray adına. Beşiktaş şu an bir oyuncu değişikliğine gitmez. Bence Beşiktaş istediği oyunu oynatıyor. Çünkü Galatasaray gibi takımın bu maçta topa daha çok sahip olacağı belliydi. Ama rakibine çok not pozisyon vermediği için Van Bronckhorst ve Beşiktaş taraftarları şu an memnundur. Hatta ikinci yarı devre arasına girmeden Rafa'nın muhteşem pasında Immobile daha net, düzgün bir vuruş yapsa ilk yarı 2-0 olsa kimse neden oldu demez.
Bir de yani şimdi 24. saniyede gol olmuş maçta iki takımında daha fazla aksiyon bekliyoruz doğal olarak. Sanki maç 0-0 ilerliyor gibiydi. Şimdi pas yüzdeleri geliyor. %81'e %73 iki takımda yani çok az anlarda rakip birinci bölgeye, kendi üçüncü bölgelerine gidip yerleşip sete çevirip gerçek anlamda bu tarz atak yaptılar. Çok top kaybı oynuyor iki takımda yani. Galatasaray'da, Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ın pas yüzdesi biraz daha düşük. Çıkarken çok kaybettiler ama Galatasaray'ın da pas yüzdesi düşük.
Dikkat ediyorsan Fenerbahçe takımı da oynamış olduğu resmi maçlarda çok top kaybı yapıyordu. Bizim takımlarımız genelde sezon başında sanki böyle bir koordinasyon eksikliği var gibi geliyor. Topla böyle o haşır neşirliklerini, yeteneklerini kaybetmiş gibi gözüküyorlar. Ama bugün bu pas kayıplarında zeminin de önemli bir rolü olduğunu ben düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar devre arası yayını kısa diye hızlı konuşuyorum.
<laughs>
Haklısınız. Daha sakin olmam gerekiyor. Ama bu birazcık da alışkanlık, kusura bakmayın. Ama şöyle bir şey var. Galatasaray gibi bir takım ki ekranda da gördüğümüz gibi Icardi gibi gol kralı, Kerem gibi her türlü golü atabilecek, Hakim gibi, Mertens gibi kenardan yeri geldiğinde köyünün öne çıktığı bir Galatasaray takımı 0.11 gol beklentisiyle oynaması ofansif anlamda ne kadar kötü olduğunu gösteriyor.
Ve 24.
Beşiktaş'ın ise
saniyede gol yemiş, yenik duruma düşmüş bir Galatasaray'ın.
evet daha böyle risk almasını, daha çok net pozisyona girmesini beklersin. En net dediğimiz pozisyon orada işte Mertens'in hakime verdi. Hakimin de attığı şutta Omar Colley'e çarpan pozisyonu söylüyoruz. Onun dışında zaten sayılmayan goller evet doğru işler ama oradaki timingi iyi ayarlamak lazım offside'a düşmemek için. O yüzden ben Barış Alper hamlesi olabilir diyorum. Bu koşuları solda da oynasa sağda da oynasa paralel koşup defans arkasına çok iyi atabilen bir oyuncu. O hamleyi bekleyebilirim ama şunu söyleyeyim, Beşiktaş ilk yarıda istediği şekilde oynadı. Oyunu yeri geldiğinde temposunu yükseltti. Öne doğru driplikler yaparak ya da pas yaparak. Top Galatasaray'dayken de Galatasaray'a çok net pozisyon vermeyerek işin defansif tarafında da görevini yaptığını düşünüyorum. Mesela hazırlık maçlarına baktığımızda iki takımın da defansif olarak çok zaafları vardı. Bunu Galatasaray bugün devam ettirdi. Beşiktaş bu konuda biraz daha defansif olarak da iyi gözüktü.
Immobile de sadece attığı golle değerlendirmeyelim. Bir iki tane defans arkasına koşularında saklamasıyla takımına da nefes aldıran bir oyuncu. Öyle ya da böyle güzel bir gol attı. Bulduğu ilk pozisyonu değerlendirdi. Sonrasında bir tane daha net pozisyona girdi. Immobile şu an taraftarların gönlünde işte bu dedirten bir ilk yarı oynadı ki golle başlaması da onun özgüveni arttırır. Galatasaray o ilk 15-20 dakikada ikinci yarının risk alacak. Bir an önce 1-1'e getirmek için uğraşacak. Beşiktaş da çabuk çıkabiliyor. Son paslarını iyi değerlendirirse, boştaki alternatifi en iyi olan oyuncuyu görebilirlerse ikinci golü atarsa neden attı demem.
Maç önü yayınında özellikle yedek kulübesinde Okan Buruk'un daha fazla hamle şansı olduğunu söylemiştik. Ciddi bir yedek kulübesi kalitesi farkı var olduğunu belirtmiştik. Bakalım Okan Hoca'dan sen bir anladığım kadarıyla Berkan, Kerem Demirbay, bir de Barış Alper, Ziyech mi Kerem mi? Senin beklediğin hamleler neler?
Şimdi Hakim Ziyech her an sana maçı alabilir, kazandırabilir. Ama ilk yarıdaki performansına, Kerem Aktürkoğlu, Hakim Ziyech performansına baktığımda Kerem Aktürkoğlu'nu daha çok beğendim. Okan Hoca dokunur mu dokunmaz mı bilmem ama Galatasaray sahanın içindeki oyun Barış Alper Yılmaz diye bağırıyor. Yani bu benim şahsi görüşüm. Hoca belki 60'da alır, belki devre arası alır ama oynadığı o Abdülkerim uzun atıyor, yeri geliyor Köhn uzun atıyor, Kaan uzun atıyor. Defans arkasına koşular atan oyuncuları buluşturduğunda bunun için bir numara alternatif Barış Alper Yılmaz.
Bakalım hamleler gelecek mi? Gelirse kimler olacak? Hep beraber izleyeceğiz. Biraz soluklanalım. İkinci yarıyı izleyelim. Maç biter bitmez yeniden karşınızda olacağız. Beğenilerinizi bekliyoruz. Abone olmayanlardan abone olmalarını rica ediyoruz. Bildirimlerinizi de açmayı unutmayın lütfen. Maç sonunda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.